Edecek diyelim ve sıradaki haberimize bakalım. MÜSİAD'ın on beşinci Uluslararası Ticaret Fuar ve İş Forumu adeta yabancı sermaye akınına uğrayacak. yüz iki ülkeden yedi bin iş adamı ve yeni iş imkanları tartışılacak. yüz iki ülkeden yedi bin iş adamı Türkiye'ye geliyor. Uluslararası Ticaret Fuar ve İş Forumu'nun on beşincisi Müstakil Sanayi ve İş Adamları Derneği tarafından gerçekleştirilecek. Fuarda ikili iş görüşmelerinin yapılacağı on dört ülkeyle ticari ilişkiler geliştirilecek. Bu ülkeler arasında Rusya, Kazakistan, Güney Afrika, Birleşik Arap Emirlikleri ve Katar gibi ülkeler yer alıyor. A Haber mikrofonlarına değerlendirmede bulunan MÜSİAD Başkanı Nail Olpak, fuara High Tech Port by MÜSİAD projesiyle yüksek teknoloji üreten şirketlerin de katılabileceğini açıkladı.
Fuarlarımızın bir özelliği de MÜSİAD üyelerine ayrıcalık tanımak için her türlü ziyaretçiyi kabul etmekle birlikte stand alma konusunda üyelik şartı getiriyorduk. Ama High Tech Port'a katılacaklar konusunda sadece orası için yüksek teknoloji üreten firmalarda üyelik şartı aramıyoruz.
Olpak, iki bin yirmi üç yılında beş yüz milyar dolarlık ihracat hedefine ulaşmak için attıkları adımları da anlattı.
En azından yüzde yirminin üzerinde bir yerlerde olması bizim ana hedeflerimizden bir tanesi. Bu yirmi beş mi olacaktır, otuz beş mi olacaktır? Onu bugün için söylemek çok doğru değil ama böyle bir hedefin olmasını isteriz. Tabii önceliğimiz MÜSİAD üyelerini düşünmekle birlikte Türkiye'nin o hedefleri yakalayabilmesidir.
Evet sayın seyirciler, sıradaki haberlerimizde devam ediyor.